Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte gözlerinizi açtığınızda sizi yataktan kaldıran şey nedir? Güne başlamanız için sizi iten, sizi harekete geçiren o içsel kıvılcım nedir? Ya da belki de sizi yataktan kaldıran bir şey yoktur. Merhaba, ben Saadet Şen. Çoğu kişi hayatını günlerini birbirine benzeyen monoton bir döngü halinde geçiriyor. Bu rutin zamanla enerjimizi tüketiyor, motivasyonumuzu azaltıyor ve bizi hayattan uzaklaştırıyor. Sizce de daha fazlasını hak etmiyor muyuz? Sadece hayatta kalmakla yetinenler yaşamı kaçırıyor. Gelecekte bedenen ve ruhen birçok kayıpla yüzleşiyor. Bir ömür kazandıklarını sağlıklarına yatırmak zorunda kalıyor. Eğer hayatınızı gerçekten dolu dolu yaşamak istiyorsanız, sizi her sabah yataktan kaldıran ve hayatınıza anlam katan bir amaca ihtiyacınız var. Ve amacınız yoksa hayatın zorlukları karşısında kolayca pes edebilir, motivasyonunuzu kaybedebilir, potansiyelinizin çok altında bir yaşam sürebilirsiniz. Bu sadece bireysel bir kayıp değil, aynı zamanda toplum için büyük bir kayıp. Çünkü her bir bireyin potansiyeli toplumun genel potansiyeline katkıda bulunur. Bu konuşmamda kişisel amacınızı nasıl keşfedebileceğinizi, bu amacı nasıl tanımlayabileceğinizi ve en önemlisi bu amacı hayatınızın merkezine nasıl yerleştirebileceğinizi paylaşacağım. Birlikte motivasyonun gerçek kaynağını keşfedeceğiz ve bu kaynak dışsal ödüller veya başkalarının beklentileri değil, içsel bir amaç ve derin bir tutkudur. Hatırlayın, gerçek motivasyon dışsal faktörlerden değil, içsel bir amacın gücünden gelir. Ve bu amaç sizi sadece zor zamanlarda değil, hayatınızın her anında ileriye doğru iten büyük bir kuvvettir. Kişisel amacınızı keşfetmek, hayatınıza anlam katmak ve her günü dolu dolu yaşamak için benimle bu yolculuğa katılın.